Rabia Gönül Macera Dünyası birinci bölüm.
Macera Dünyası. Bölüm başlıyor.
Torunlarım, bir efsaneye göre çok büyük bir dağın arkasında bir mağara yaşarmış. Ve or ve orada Cadı Baba Yaga var.
Ne? Ayı mağarası mı? O iyi biri mi?
Cadı Baba Yaga sonsuz şöhreti, sonsuz yaşamı koruyan bir muhafızmış. Ve iyi ve iyiymiş ve onu korumak bir insanlık göreviymiş.
Yani iyiymiş. İnsan değiliz ki biz.
Sambam.
Hayvanlık görevi.
Hayvanlık göreviymiş.
Çok önemli.
Ama sadece bir efsane bu çocuklar. Efsaneye inanılmaz mı?
Efsane, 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 efsane.
Tamam.
Bu macera için ne yapmamız gerekiyor? Para verelim mi?
Bu iş parayla olacak bir şey değil gibi.
Ne yapmalıyız? Ne toplamalıyız? Altın mı?
Hayır. Ben çok hastayım ve bunu size söylemedim. Kalp rahatsızlıklarım iyice artıyor torunlarım. Gördüğünüz gibi
Nasıl yani?
çok hastayım ve ölmek üzereyim.
Ne? Yardım etmek istiyor musunuz?
Yar- yardım etmeniz için sonsuz şöhret lazım. Ve bunu sizin kullanmanız lazım kendinize.
Sonsuz şöhret için hangi diyarlara gitmemiz gerekiyor?
Bunu size söyleyeceğim. Plan kurmamız lazım. Ay kolonya.
Planımız nasıl? Ne? Nasıl olacak?
Planımız şu ki odağa gidip sonsuz şöhreti alacağız.
Nasıl gitmeliyiz?
Ve
Diyarlara gitmemiz gerekiyordu ya hani.
tamam da onu hallederiz. Oradaki sonsuz şöhreti dedemiz Paytak dedeye vereceğiz.
Ok.
Şimdi başlayalım mı? Başlamak istiyorsanız abone olun.
Abone olduğumuzu hissediyorum. Hadi devam edelim.
Abone olduğunuzu hissediyorum. Hadi maceraya başlayalım.
Ay, ilk Lego dünyası.
Tın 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 tın.
Hayır, şöyle dönsünler. Lego dünyasına ışınlanacaklar şöyle.
Bekle. Hadi gözükmüyor. Şurada.
Rabia Gönül.
Neredesiniz? Sizi bekliyorduk.
Ne, Lego dünyasına mı sen de geldin?
Sen Lego dünyasının koruyucusu musun? Koruyucusun.
Evet. Ay çok tatlısınız. Ay ne yapıyorsun?
Sadece yalamaya çalıştım.
Legolardan yardım istemeliyiz. Legolar. Mağara için bize bir özel bir şey vermelisiniz. Özel bir şey, bir şey yani bir şey.
Bir dakika ben bir süpürgemi alıp geliyorum.
Hmm. Ne oluyor?
Ha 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 ha.
Yeh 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 yeh.
Bu şey büyük bir iksir ve Lego kralı Rabia Gönül'ü ikna edersiniz size vereceği şey.
Özel şeyi bize verebilir misin Rabia Gönül?
Tabii ki bu balık şeklinde iksirin kapağını açtığınızda bu sizin olacak.
Ver.
Bu arada ama ilk öncelikle bir ikna olmam lazım. Bakayım doğruyu mu söylüyorsunuz?
İkna ol, ikna ol. Hokus pokusu diplodokusu.
İkna ol, ikna.
İkna ol, dokuz, dokuz.
Zaten o bende var.
<laughs>
Nasıl ikna?
Öf, hadi dayanamadım. Alın şunu. Bu arada dışı kılçıktan yapılmış, sakın yemeyin.
İksiri şimdi nasıl kullanacağız?
Mağaraya gitmek için.
Sadece bir yudum içerseniz büyüyüp güçleneceksiniz.
Hı.
Sen bir dur hele.
Peki.
Vallahi hiç büyümedim. Hmm.
Dışarısını yiyip de daha güçlenebilirsiniz çünkü açsınız.
Hmm.
Orası senin, sizin için iyi olabilir.
Sıradaki diyar neresi? Mağaraya gitmek için ne yapmamız lazım?
Son bir diyar kaldı. Orası
Sıradaki diyar korkunçluklar diyarı.
neresi orası?
Orada hep bataklıkların suları. Sonra da iskeletler. Nereden bileyim? Bataklıkların küçük derelerinin uçlarındaki deniz anaları var.
Bıraksana beni ulan.
Orası tam... Ee, neyse. Söyledim. Hadi bakayım. Gidin yoksa öbürleri duyup sizi takip edecek. İksir almayı unuttunuz.
Bekle, içtiler ki. İçmeleri en önemli zaten. Bekle, korkunç diyarına gidiyorlar.
Burada çok büyük bir kule
Ne? İnsanın kemiklerinden kule mi var? İyi, iyi, iyi.
Evet. Yukarı bakın.
Dın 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 dın.
Da Hmm.
Şimdi ne bulmalıyız?
Dağ nerede? Mağara nerede?
Şimdi ileriye gidin ve oradaki mavi yere çarpın. O sizi başka bir yere yollayacak. Bu ışınlanma biraz uzun sürebilir. Dikkat. Burası desenler dünyası mı?
Nasıl olur? Burası benim doğduğum yerlerden biri. Yani dedim.
Buraya artık desenler dünyası deniyor.
Burası dedemin doğduğu yer. Beni de göster lan kameraya.
Elfazio Cristiano Göbücü
Bu arada kendimi bu arada bu arada kendimi tanıtmam gerekiyor. Benim adım Elfazio Cristiano Gübücük. Arkadaşımın adı
Samba Minik.
Samba Minek.
Da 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 pam.
Onu biliyorsunuz. Rabia Gönül. Özel kişi. Kutsal. Ay ne oluyor?
Dur, deprem oluyor. Dikkatli olun.
Hmm, hmm. Aa, hayatta kalmaya çalışıyorum. Rabia Gönül, Rabia Gönül, Rabia Gönül.
Bu depremi durdurmalısın.
Al şunu.
Rabia Gönül.
Canımı uzaydılar.
Dın dın dın.
Aa, size bir hediye gönderdi Doğan'a. Ee.
Hava kararıyor.
Şimdi mağara, mağarayı buldum.
Bak. Hava karardı. Neredeyiz biz?
Mağarayı buldum.
Çok karanlık. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ah! Buraya gelin.
Sanki sen önünü görebiliyorsun.
Dın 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 dın.
Ben bile önümü göremiyorum.
Dın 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 dın.
Gözlük bayıl.
Göbek.
Göbücük yok. Göbücük yok.
Dur.
Sabah oluyor.
Desenler dünyası. Gördüm. Dışarısı dünya. Orada çizgilerin olduğu yer.
Biz siz ise minnacıksınız.
Dünya. Dünya üzerinde bizim hiçbir yanımız yok.
Bu arada ev sahiplerine yakalanmayın.
Işık çok açıldı. Işık çok kapanıyor.
Hmm. Dın dın dı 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 dın.
Işıkları kapattılar.
Dın dın dı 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 dın.
Mağara. Mağaraya girdik şu an. Mağaranın içindeyiz. Sessiz olun.
Dın dın dı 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 dın.
Sessiz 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 sessiz.
Hava biraz açık. Dın dın dı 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 dın.
Kim benim mağarama izinsiz girdi?
Cadı Baba Yaga geliyor. Saklan.
Saklan, hayır. Aa.
Bekle.
Miau. Aa. Miau.
Burası cennet mi?
Aa. Miau, nasılsın? Sen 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 cadı Baba Yaga'sın.
Hayır.
O cadı Baba Yaga değil, köpük.
O
Çok fazla parlıyorsun Yılgı.
paytak dede.
Paytak dede.
Sen...
Çok fazla parlama, gözlerimizi alıyorsun.
Paytak dede. Sen burada ne arıyorsun? Ya sıkıldım be.
Ben paytak dedeniz değilim. Ben onun dede. Cadı Baba.
Cadı Baba Yaga. Cadı Baba Yaga.
Sonsuz şöhret almaya geldiyseniz sizi ortadan ikiye keserim.
Şey, dedemiz için özel bir kudrettir bu. Özel kutsal birisiniz siz.
Dedenizi tanırım ama
Eğer kurtulmalarını istiyorsanız beğenin.
eğer kurtulmalarını istiyorsanız beğenin. Sanki beğenmişsiniz gibi görüyorum.
Çünkü gözlerim çok büyük.
Tek bir yer daha, çünkü bu olayı geçebilmeniz için tek bir yer daha kaldı. Ve orayı ben size söyleyemem. Hemen şimdi defolun buradan. Dın dın dı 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 dın.
Öbür arkadaşımızı kurtaramadık.
Dın dın dı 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 dın.
Rabia Gönül, lütfen, lütfen, lütfen. Bunu bize yaşatma. Lütfen söyle. Bunu sen söylemedin biliyorum.
Neyi?
O yeri, o gizli yeri, o efsanede olmayan yeri söyle. Söyle.
Dın dın dı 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 dın.
Sen kutsalsın.
Orası göklerin üstünde, bulutların yukarısındadır.
Ne? Yani cennet.
Süper güçlerinizi unutmayın. Hala kullanabilirsiniz.
Oo. Şu an üstteyiz.
İşte tebrikler, bulutlardasınız.
Hmm, bekle. Yere mi düştük? Yer, yer mi? Havaydı hani burası. Havadan yere nasıl düştük? Nasıl mı? Yere nasıl? Nasıl? Yere, yere, hava, hava nasıl?
Sakin.
Nasıl? Rabia Gönül bir şeyler söyle.
Şu an bulutlardasınız. Burada bile öyle bir medeniyet kurulmuş ki.
Yer gibi diyorsun yani.
Evet.
Burada hava niyeyse çok açık. Demek...
Çünkü çok yukarıdasınız.
Kaç derecede kaç yükseklik?
Şu an otuz derece.
Şu an hiçbir şey göremiyorum. Heh, sambam ortaya çıkıyor.
Hmm.
Buradan bir ses geliyor.
Oraya gitmeliyiz. Orası efsanenin olduğu yermiş. Ay, ay kaldı kafam kaldı. Buldum. Efsaneyi buldum. Efsane. Tam olarak neymiş?
Burada doğal bir su var. İsterseniz deneyebilirsiniz. Ben kesinlikle almıyorum.
Efsane aslında Rabia Gönül efsane senmişsin. Efsanede olmayan şey senmişsin.
Bir yer daha var demişti.
İşte
Orasını ben biliyorum. Bir yere gitmediniz dedi.
burası.
Hayır. Beni takip et. Yere atla. Rabia Gönül baştan bizi kandırmışsın. Cadı Baba Yaga aslında bizle oyun oynamış. Ve aslında hazine burasıymış.
Dın dın dı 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 dın.
Ve yine hikayenin başına döndük. Burada Rabia Gönül'ün Macera Dünyası'nın birinci bölümü bitti.
Macera dünyasında ha, efsanenin kim olduğunu ve efsaneyi nasıl bulduğumuzu ve sonsuz sözleri nasıl yapacağımızı bilmek istiyorsanız abone olun ve
Hepinize
Balık yemeyi unutmayın.
görüşürüz. Ve, ay, ve ayıları ve göbücükleri sevmeyi unutmayın.
ve Rabia Gönül'ü hep görüşürüz.